Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT Matematiğin İlacı Soru Bankası kitabında rasyonel sayılar konusundayız arkadaşlar. Test 4 ile soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuz bize verilen bu 6 tane işlemden kaç tanesinin doğru olduğu soruluyor arkadaşlar. Önce ufak bir hatırlatma yapalım. A virgül B, C, D sayısı rasyonel sayılara nasıl çevriliyordu? Sayının tamamını yazıyorduk. Paydaki 1'in sağında virgülden sonraki basamak sayısı kadar ne olacak? 0 olacak. Bakın burada 3 tane basamağımız var. Dolayısıyla burada da 3 tane 0 olacak. Sayımız neye eşit olacak? A, B, C, D bölü 1000'e eşit olacak. Aynı mantıkla bir örnek daha verelim. X virgül Y, Z olsun. Sayının tamamını yazdık. Payda da ne yapacağız? 1'in sağında şurada virgülden sonraki basamak sayısı kadar 0 olacak. 2 basamak olduğu için payda da 100 olacak arkadaşlar. Şimdi sorumuza geri dönelim. Sayının tamamını yazıyoruz. Sayımızın tamamı bakın burada 1. Payda da 1'in sağında virgülden sonraki basamak sayısı kadar 0 olacak. Bakın bir basamak var. Dolayısıyla 1 bölü 10 olur. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Doğrudur. Hemen ikinciye geçelim. Sayının tamamı 1 1234 bölü virgülden sonra 3 basamak var. Dolayısıyla payda da 1'in sağında 3 0 var. Bu da doğrudur. Şimdi bakın burada hatalı gibi gözüküyor. Fakat bunu 10 ile genişletme işlemi yaparsak burası 70, burası 100 olur. Bakın sayının tamamı 70 bölü 2 basamak var virgülden sonra. Burada da 2 0 var. Nedir? Bu da doğrudur arkadaşlar. Ne yaptık? Hemen sağ tarafa geçtik. Sayının tamamı ne kadar arkadaşlar? 3. Virgülden sonra 2 basamak var ve payda da 1'in sağında 2 0 var. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi burada sayının tamamını yazalım şuraya. 9876. Payda da virgülden sonraki basamak sayısı kadar 0 olmalıydı. Yani 100 olmalıydı. Fakat burada 1000 var. Dolayısıyla bu yanlış. Yine bunun tamamını yazalım. 345 bölü virgülden sonra bir basamak var. Payda da 1'in sağında bir tane 0 olacak. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Toplam 4 tane doğrumuz var. Doğru cevap ne olur arkadaşlar? C şıkkı olur.
İkinci sorudayız. İkinci soruda Piri, Rana, Suna ve Tuna'nın yaptığı işlemler verilmiş ondalıklı sayılarda ve son bölümde onun kuvvetlerinin X, Y, Z, T olduğu bilgisi verilmiş ve X, Y, Z, T'nin aşağıdaki hangisi olamayacağı sorulmuş. Şimdi ilk olarak Peri'nin yaptığı işleme bakalım arkadaşlar. İlk verilen sayımızı hemen yazayım. İkinci olarak işlemi neye dönüştürmüş? 3,6'ya dönüştürmüş. Şimdi bakın bunun yanında 10 üzeri 0 varmış gibi düşünün. Şimdi virgül kaç basamak sağa kaymış? Bakın virgül buradayken 3 ile 6'nın arasına gelmiş. Kaç basamak sağa kaymış hesaplayalım. Bakın burada 1, 2, 3, 4 basamak. Eğer siz sayıyı 4 basamak virgül sağa kaydığı zaman ne yapar? Büyür. Eğer sayımız büyürse kuvvetimiz de aynı değerde ne yapacak? Küçülecek. Yani 4 basamak küçültürseniz ne olur? Eksi 4 olur. Bu sayı kim? X'in değeri. Hangisi olamaz diye soruyor. Biz olabilecek olan değerden bir tanesini bulmuş olduk. Şimdi gelelim ikinciye, Rana'nın yaptığı işleme. İlk olarak ne yapalım? Bize verilen sayıyı bir yazalım. Yanında 10 üzeri 0 varmış gibi düşüneceğiz. Sayımız neye dönüştü arkadaşlar? 120'ye dönüşmüş. 10 üzeri. Şimdi de ne yapacağız? Kuvveti bulacağız. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Kaç basamak sayımız sağa kaymış? Onu hesaplayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 basamak sağa kaydığında dikkat edin virgül 12'nin hemen sağında. Ama bakın bir sıfır daha atılmış. Demek ki bir basamak daha kaymış. Toplamda ne olmuş arkadaşlar? 8 basamak. Ne yaptık? Sayıyı büyüttük. Dolayısıyla kuvvetimiz 8 basamak ne yapacak? Küçülecek. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Eksi 8 olacaktır. Bakın o da A şıkkında var. Biz olmayacak değeri buluyoruz. Suna'ya bakalım. İlk verilen sayımız arkadaşlar hemen yazayım. Sonrasında yanında 10 üzeri 0 varmış gibi düşüneceğiz. Ve sayımız neye dönüşmüş? 0,26'ya dönüşmüş. Kuvvetimize kaç verilmiş? Z verilmiş. Şimdi arkadaşlar ilk ikisinde sayıyı büyüttük. Bunu da küçülteceğiz. Şimdi tekrar sağdan sayalım. Şimdi şurada sanki virgül varmış gibi saymaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dayız. Fakat dikkat edin virgülümüz 2'nin de solunda. Demek ki o zaman bir basamak daha kayacak. Ne olacak? Toplamda 7 basamak kaymış olacak. Şimdi 7 basamak ne yaptık? Küçülttük. O zaman kuvvet 7 basamak büyüyecek. Dolayısıyla 0'ı 7 basamak büyütürseniz ne olur? 7 olur. Bakın o da E şıkkında var. Son Tuna'nın yaptığı işleme bakalım arkadaşlar. Hemen ilk verilen sayıya bakalım. Burada şöyle hemen yazıyorum.
Ne olarak verilmiş? 99 olarak verilmiş. 10 üzeri t. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıfırımız var. Dolayısıyla burası ne olacaktır? T 6 olacaktır. O da bakın D şıkkında var. Olamayacak değeri sormuştu bize. Demek ki C şıkkı cevabımız. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda ondalıklı sayıda 4 işlem var. Hemen ilk olarak bize verilen işlemlere bakalım beraber. Şimdi burada bakın 0,04 var. Bunun karşılığı olarak rasyonel sayı karşılığı olarak 4 bölü 100 yazma şansımız var. Biliyorsunuz virgülden sonraki basamak sayısı kadar ne yapacağız? Payda da 1'in sağında o kadar 0 olacak. Hemen yanında 0,25 var. 25 bölü 100 olacak. Devam ediyoruz. 0,2 2 bölü 10. Yine 0,5 de 5 bölü 10. Şimdi arkadaşlar burada gerekli sadeleştirmeyi yapalım sizde. 25 25'e bölünür 1, 125'e bölünür 4. Bakın buradaki 4'ler de sadeleşir. Burada 1 kalır. Dolayısıyla bakın buradan 1 bölü ne gelir? 100 gelir. İkinci kısımdayız. 2 ile 5'i çarparsanız 10 yapar. Arkadaşlar o 10'la da bu 10 sadeleştir. Yukarıda ne kalır? 1. Aşağıda ne kalır? 10. Payda işleyeceğiz. 10 ile genişlettim. 1 bölü 100 artı 10 bölü 100. Burası ne yapar? 11 bölü 100 yapar. Doğru cevabımız E şıkkı olur. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda devirli ondalık sayılarda işlemimiz var arkadaşlar. İlk olarak 0 virgül A devreden şeklinde yazarsam bunun pratik olarak hemen A bölü 9 yazma şansınız var. Şimdi bunu uygulayalım sorumuzda. İlk olarak ne yapalım? 0,2 devreden bakalım. Ne olacak? Rasyonel sayı karşılığı 2 bölü 9. Hemen yanında 0,3 devreden var. 3 bölü 9 ve yanında 0,4 devreden var. 4 bölü 9. Payda devam edersek 5 bölü 9, 6 bölü 9, 7 bölü 9. Payda eşit olduğu için ortak payda yazarsam ne olur? 2, 3, 5, 4'ün toplamı 9. 9 bölü 9 çıkar. 5, 6 ve 7'nin toplamı da arkadaşlar 18 yapar. 18 bölü 9. Bakın yukarısı 9 bölü 9'dan 1, aşağısı 18 bölü 9'dan 2 çıkar. Doğru cevabımız A şıkkı olur. 5. sorudayız arkadaşlar. 5. soruda ondalık sayıda 4 işleme devam ediyoruz. İlk olarak ne yapmamız lazım burada? Kesirleri genişletme işlemi yapmamız lazım. Bakın ilk kesirimizi neyle çarpacağız? 10'la. Öncelikle şunu tekrar yazayım. 6 bölü 0,6 eşittir 3 bölü 0,03 artı x bölü 0,2. Bakın şimdi burada virgülden kurtulmak için bunu 10'la, bunu da 10'la, bunu 100'le, sebebi bakın neden? Çünkü 0,03 var. Virgülden kurtarmak için 100 sayısına ihtiyacımız var. Bu da 10. Şimdi işleme devam edelim arkadaşlar. Burası ne olacak? X çarpı 10.
0,1 ile 10'un çarpımı 1 yapar. Bunu devam edelim. X çarpı, pardon, 6 çarpı 10. Bu da ne olacak? 0,6 ile 10'un çarpımı da 6 yapar. Devam edelim. 3 çarpı 100 bölü 0,03 ile 100'ün çarpımı da 3 yapar. Artı, burada devam edelim. X çarpı 10 bölü 0,2 ile 10'un çarpımı da ne yapar arkadaşlar? 2 yapar. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bunlar bakın gitti. Bunlar da gitti. Hatta 2'ye böl, 2'ye böl 5 kalır. Şimdi bakın burası ne olacak arkadaşlar? 10x artı burası ne olacak arkadaşlar? 10. Burada ne kaldı? 100. Burada ne kaldı? 5x. Ne yaparız? 5x'i arkadaşlar karşıya atarız. Onu da sağ tarafa atarız. Şuradan devam edeyim işlemime. 10x vardı burada. 5x de bakın 10x'in yanına geldi. Ne olur burası? 10x eksi 5x. 100 buradaydı. 10 da yanına geldi. 100 eksi 10. Burası 5x yapacak. Bu da 90 yapacak. 5x 90 ise arkadaşlar x ne olur? 18 olur. Doğru cevabımız C şıkkı olur. 6. sorudayız arkadaşlar. 6. soruda bize Öklit bağıntısı verilmiş. H kare eşittir P çarpı K. Şimdi verilen şekilde P değerinin kaç olduğu sorulmuş bize. Öklit bağıntısını uygulayalım. Yüksekliğin karesi tabanda ayırdığı parçaların çarpımına eşit. 1'in karesi 1'dir. Burası ne yapar arkadaşlar? 4P. Şimdi ne yapacağız burada? Her iki tarafı 4'e böleceğiz. Bakın şurayı 4'e, burayı da 4'e bölelim. P buradan ne çıkar arkadaşlar? 1 bölü 4. Ama bize ondalıklı sayı karşılığı söyleniyor. Hemen ne yaparız? 25 ile genişletme işlemi yaparız. 25 bölü 100 yapar. Bu da neye eşittir arkadaşlar? 0,25'e eşittir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. 7. sorudayız arkadaşlar. 7. soruda ondalıklı sayılar arasında bir işlem verilmiş. Şöyle bir hatırlatmamızı yapalım sizle. 0,A ne yapacağız? Ondalıklı sayısını rasyonel sayıya çevirirken A bölü 10 diyorduk. 0, A derbeden olsa da bunun A bölü 9 gibi ne var? Bir rasyonel sayı karşılığımız var. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemlerimizi yapalım. 0,1 bunun karşılığı ne olacak? 1 bölü 10. 0,1 derbeden bu da ne olacak? 1 bölü 9. Hemen yanında 0,2 derbeden var. Bu da 2 bölü 9 olacak. 0,2 ondalık sayısı da 2 bölü 10 olacak. Şimdi bu değerleri tek tek yazalım. 0,1 sayısını 1 bölü 10 yazdık. Hemen altında 0,1 derbeden var. O da 1 bölü 9 olacak. Devam ediyoruz. 0,2 derbeden 2 bölü 9. Aşağısı da 2 bölü 10. Ne yapıyoruz? Birinciyi aynen yazacağız. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Yine birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz arkadaşlar.
Burası ne olacak? 9 bölü 10. Bu taraf ikiler sadeleşiyor bakın. 10 bölü 9 kalır. Payda işleriz. 9 ve 10 ile ne yapar? 81. Burası ne yapar? 100. Aşağısı da ortak payda altında 90 olur. İşlemimizi devam ettirirsek 181 bölü 90 olur. Doğru cevabımız da D şıkkı olur arkadaşlar. 8. sorudayız arkadaşlar. 8. soruda bize iki tane işlem tanımlanmış arkadaşlar. Burada verildiği gibi. Ve sorulan da bu işlemler doğrultusunda şuranın toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bakacağımız şuradaki işlem. Bu işlem şu alttaki işlemin nedir? Birebir aynısıdır. Ne yapıyormuşuz burada? Bize verilenleri topluyormuşuz. Yani 0,6 artı 0,3. Devam ediyoruz. İkinci işlemde bakın şu yukarıda verilen işleme karşılık geliyor. Burada ne yapıyormuşuz? Verileri çarpıyoruz. Yani 0,2 ile 0,5'in çarpımı olacak arkadaşlar. Bakın şuradaki verilenlerle. Şimdi burayı ne yaparız? Toplarsak 0,9 yapar. Artı 0,2 2 bölü 10, 0,5 de 5 bölü 10 olarak yazılabilir. 0 bölü 9'u aynen yazıyorum. 2 ile 5'in çarpımı ne olur? 10. Aşağısı ne yapar? 100. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar burası ne olur? 1 bölü 10. 1 bölü 10'un karşılığı 0,1'dir. Bunu toplarsak arkadaşlar ne yapar? 1,0 yapar. Yani doğru cevabımız 1 olur. Nedir? Doğru cevabımız C şıkkı olarak işaretleriz. 9. sorudayız. 9. soruda devirli sayılar arasında toplama işlemi verilmiş. Arkadaşlar eğer eldesizse bu toplama işlemini yapma şansımız var. Şimdi bakın bunu da yazayım. 7 devrediyor burada. Hemen bunları şöyle alt alta yazıp toplayalım. Ne gelir buradan? 9, 9, 9. Bakın buradan da 9 geliyor. Şimdi bunu ben devirli olarak yazma şansım var. 0,9 devreden. Biliyorsunuz devirli sayıda eğer 9 devrediyorsa 9'u atıp bir önceki basamağa 1 arttırabilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? D şıkkı. 10 numaralı sorudayız arkadaşlar. 10 numaralı soruda yine bir genişletme işlemi yapabiliriz. Soruyu ilk olarak şöyle ilk parçasını yazayım arkadaşlar. Şimdi ben bunu 100 ile genişletirsem virgülden kurtulurum arkadaşlar. Neden? Çünkü virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 ile çarpıyoruz. 0,55'i 100 ile çarparsak 55. Yine 100'ü 0,22 ile çarparsak 22 olur arkadaşlar. Bakın burada 11 ile sadeleştirirsek 5 bölü 2. Şimdi aynı işlemi hemen ne yapacağım? Yanındakine uygulayacağım. Yanındakine yazayım şöyle 0,44 bölü 0,33.
Yine 100 ile genişletme işlemi yapıyorum. 0,44 100 ile çarpılırsa 44 yapar. 0,33 100 ile çarpılırsa 33 yapar. 11 ile sadeleştiriyorum 4. 11 ile sadeleştiriyorum 4, 3. Buradan ne gelir? 4 bölü 3. Şimdi ilk işlemi ne bulduk? 5 bölü 2 eksi ikinci işlemi de 4 bölü 3 bulduk. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletme işlemi yaparsak 15 eksi 8 bölü ortak payda 6 olur. 15 eksi 8 7 yapar. 7 bölü 6 buluruz arkadaşlar. Doğru cevabımız C olur. 11. sorudayız arkadaşlar. 11. soruda ondalıklı sayılar arasında bir işlem verilmiş. Şimdi ilk olarak nasıl yapalım? Yukarıyı bir yazalım. 1 artı 0,75 75 bölü 100 olarak yazılabilir. 1 eksi 0,75'i yine burada da 75 bölü 100 yazalım. Bakın buradaki işlemi pratik olarak yapabiliyorduk. Hatırlayın. Yine şöyle bir hatırlatmasını yapayım. A artı B bölü C ne yapılıyordu? A ile C çarpılıyordu. Kim ekleniyordu? B ekleniyordu buraya. Bu da ne olur? A çarpı C artı B bölü C yapar. Eğer çıkarma işlemi varsa arada yine C ile A'yı çarpıyoruz. Bu sefer B'yi çıkartıyoruz. Yani A çarpı C eksi B bölü C. Bu işlemi yapalım burada. 100'de 1'i çarparsanız 100 yapar. 75'i eklerseniz 175 bölü 100. Aşağı devam edeyim. %1'i çarparsanız 100, 75'te ne yapacağız? Çıkartacağız. O da ne yapar arkadaşlar? 25 bölü 100. Birinciyi aynen yazacağız. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. 100 bölü 25. Yüzlerden kurtuldum. Burası ne gelir arkadaşlar? 175 bölü 25. 175'in içinde 25 7 defa var arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olur? B şıkkı. 12 numaralı sorudayız. 12 numaralı bu testin son sorusu arkadaşlar. Bu testle beraber test 4'ümüz bitiyor. Şimdi ne verilmiş bize? Mikroçip verilmiş dikdörtgen şeklinde. Bu mikroçipin en ve boy bilgileri verilmiş. Alan soruluyor arkadaşlar. Alan için neydi? Enle boyun çarpımı lazım bize. Hemen ne yapalım? İlk olarak enimizi buraya yazalım. Sonra da boyu yazalım bakın arkadaşlar. Bunların çarpımı lazım bana. Burayı nasıl yazabilirim? 25 bölü virgülden sonraki basamak sayısı 5. O yüzden 10 üzeri 5 yazdım. Burası da 4 bölü virgülden sonra 3 basamak var. 10 üzeri 3. 25 ile 4'ü çarparsam ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. Aşağısı da 10 üzeri 8 yapar. Bunu sadeleştirirsek arkadaşlar 1 bölü 10 üzeri 6 yapar. Bunun ondalık sayı karşılığında hatırlarsanız virgülden sonra buradaki kuvvet kadar ne olmak zorunda? Basamak olmak zorunda. Yani 6 basamaklı olmak zorunda. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? E şıkkı olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.